Hat ve tezhiple ilgili sanatımıza, bu sanatta özellikle medeniyetimizin en önemli damgalarını görmekteyiz. Hat, yazı, tezhip de süsleme sanatı. Hat ve tezhip sanatı ile ilgili bunu hat yazısıyla uğraşanlara hattat adı verilmiştir. Hicri 2. asırda yazılmış olan Kur'an-ı Kerimlerde özellikle 3. asırda noktalar şeklinde harekelerin olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü gibi harekelerin olmadığını görüyoruz. Daha sonraki Hicri 7. asırda artık harekeler iyice belirginleşmiş. Kur'an-ı Kerim'in ayet araları iyice ayrılmış olduğunu görüyoruz. Hicri 13. asırda ise artık şu günkü günümüzdeki gibi yazısı muhafaza edilmiş ve görkemli bir yazı haline getirildiğini görmekteyiz hatla ilgili. Atalarımız özellikle hat yazısı ile ilgili cami ve medreselerin girişlerinde İnne salate kânet alel mü'minine kitaben mevkuta ayet-i celilesini gerçekten serlevha yapmışlardır. Sarayların girişlerinde Nasrun minallahi ve fethun garib gibi ayetleri koymuşlar. Bazı külliyelerin olsun, medreselerin olsun, askeri mekanların olsun girişlerini çok görkemli hat yazısıyla, yazılarla kendilerini gerek rik'a olsun, gerekse sülüs olsun yazılarını taşlara adeta işlemiştir. Mezar geleneği, paleografi dediğimiz özellikle mezar taşlarında o güzelim yazıları ne yapmıştır? Ortaya koymuştur estetiği itibariyle. Ve özellikle besmelesiyle, yazısıyla, hayatı inşa eden bu yapısıyla hattatlarımız gerçekten çok mükemmel çalışmalar yapmıştır. Özellikle mimari yapıda. Mimari yapıda genellikle küfi yazıları görmekteyiz. Küfi yazıların mimariye yansıdığını görüyoruz. Ayrıca levhalar olarak da muhakkak yazıların ve sülüs yazıların çok serlevha olduğunu görüyoruz. Nesih yazısının ise Kur'an-ı Kerim yazımında kullanıldığını görmekteyiz. Talik yazıların şiirde çok kullanıldığını, divanlarda kullanıldığını görüyoruz. Divani veyahut da Celi Divani'de saray ve resmi yazılarda kullanıldığını görmekteyiz. Rik'a yazıların ise günlük yazı olarak ne yapıldığını, yazıldığını, istif edildiğini görmekteyiz.
Özellikle hat yazısında ilerlemeler kat edilmiş olmasıyla birlikte bugün ağırlıklı olarak da tabii ki bilgisayar hattıyla yazılmış olan yazıların tercih edilmiş olması biraz daha harflerin aralarının açık seçik olaraktan yazılmış olmasını görmekteyiz. Talik yazılar özellikle tarihi estetik olaraktan hat yazılarının yerini almıştır. Bunun yanında müsenna yazılar var. Müsenna yazılar yani aynalı yazı diyoruz. Yani bir yazının tam tersi olan, tam zıttı olan, böyle yansıması olan, zıttı değil de tam yansıması, o zıttı demeyeyim de tam yansıması şeklindeki yazılara müsenna yazılar adı verilmiştir. Karşılıklı olaraktan simetrik olarak yazılmış olan çalışmalar. Yani camilerde özellikle hat yazısında Allah, Muhammed, Ömer, Osman, Ali gibi yazıların yazılmış olması, köşelere konmuş olması, mihraba özellikle kullema dehale aleyhe Zekeriyel mihrab yazısının yazılmış olması, kubbe istiflerinin yapılmış olması, çeşmelerde özellikle mermerler üzerine nakşedilmiş olması yazıların çok öne çıkan özellikler arasında bulunmaktadır. Hilyeler mesela, hilye-i şerifler, Peygamber Efendimizin ahlaki yönünü anlatan, öte yandan fiziki yönünü ön plana çıkaran yazılar hemen hemen Osmanlı'da her evde önemli bir yeri kaplardı ve insanlar Peygamber Efendimizin ahlakını her gün her gün hatırlardı. Şekli ve şemailini, nasıl giyindiğini anlatan yapıları itibarıyla ne olurdu? Hatırlamış olurdu. Yani hilye-i şerifler bu açıdan çok çok önemlidir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ifadesi özellikle öne çıkan en temel özellikler arasında bulunmaktadır. Yani bu yönüyle yazısıyla, hattıyla bu konuda yapılmış çalışmalar Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr yazısını en mükemmel bir şekilde yazaraktan hatta başlanmış olması da çok önemlidir. Özellikle Tuğra geleneği de Türk İslam hat sanatında öne çıkmış en temel özellikler arasında bulunmaktadır. Tuğra. Tuğralar. Mesela Tuğra'nın özelliklerini ben hemen kısaca söyleyeyim. Yani buradan çıkabilir. Mesela bir tuğlar vardır. 3 tane tuğ böyle hani çizilmiş. Bir zülfeler vardır. 3 böyle hani estetik bir şekilde. Bir de mahlas var tabii ki yapan. Bir de kolları var. Yani hançere diyoruz. Bir de kürsü dediğimiz sere, iç beyzeler ve dış beyzelerle birlikte harika bir mühür Osmanlı'nın mimarisinde olsun, hat yazısında olsun hak ettiği yeri almıştır. Bu özellikleri itibariyle hatta kullanılan kamış kullanılmıştır. İs mürekkebi kullanılmıştır. Özellikle Süleymaniye Camii'nde is odasının olmuş olması ve en kaliteli islerin de oraya doğru geldiğini ve hat yazısında da kullanıldığını görmekteyiz. Tabii hokkalar var. Hokkaların içerisinde ipekten yapılmış olan likalar var. Çayla boyanmış, aharlanmış kaygan kağıtların üzeri ise mührelerle böyle ne yapılıyordu? Düzeltiliyordu. Özellikle kağıt iktisatlı bir şekilde kullanılıyor, kamış kullanılıyor ve hat meşkleri yapılırken işte aralarına, uzunluklarına kaç tane nokta koyulacağıyla ilgili inşası en temel bilgiler arasındaydı. Öyle alelüsul bir yazı değil, sistemli ve kontrollü bir yazı olduğunu görmekteyiz. Hat yazısıyla ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Şimdi gelelim biz bu diğer bir sanatımız olan estetik yani estetik anlamındaki tezhip sanatını şimdi sizlerle paylaşmak olacaktır. Tezhip sanatı, süsleme sanatı. Tezhiple ilgili geçmiş yıllarda sorular çıkmıştı. Tezhiple ilgili kullanılan şaplar var, Arap zamkı var, jelatin var, bir takım defter altını ezilmiş altınla birlikte yapılmış çalışmalar var. Hat, özellikle tezhip sanatıyla ilgili çalışmalara başlanırken samurdan ve kedi kılından yapılmış olan kıllar var, fırçalar var. Yani tezhip sanatına alışan, öğrenen bir insan yaprak yapımıyla başlıyor. Yani yaprak yapısı itibariyle çizimler gerçekleştiriyor. Ve çeşitli renklerde bitki boyalarıyla yapılmış olan bir takım boyalarla kağıtlar boyanmış ve is mürekkepleri kullanılmış, çeşitli renklerde kullanılmıştır sanatta. Yaprak desenleri tabii ki çiziminden sonra içleri büyük bir özenle de ne yapılmıştır? Boyanmıştır. Ayrıca bu miklep dediğimiz, bu miklep sorulmuştu mesela. Kur'an-ı Kerimlerin, kitapların işte nerede kalındığını göstermek için araya Dönüşüm olarak üçgen şeklinde katlanabilir yapısını oluşturmaktadır. Mesela şemseler var. Şemse işte şu şekilde özellikle yani güneş gibi kitapların ortalarında, köşelerinde bir süs olarak kullanıldığını görüyoruz. Köşebentler var, bir de köşebentler. Bir de ciltçilik. Bu da gerçekten çıkmış olan sorularımız arasında bulunuyor. Bu tezhip sanatı taşa olsun, ağaca olsun, sedef katmerı olsun, çiniciliğe olsun yapılmış en güzel çalışmalarını ortaya koymuştur. Bununla ilgili yapılmış bir takım çalışmalar var. Kitabın içerisindeki diyelim ki okunan yerin nerede kalındığını göstermek için bir takım kitap aralıklarının süslenmesinden tutun da birçok konuda da öne çıkan yapısının olduğunu görmekteyiz. Evet, hat ve tezhiple ilgili kısaca söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.